Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, GameLoop'un yeni arkadaşlar e, paylaştığı ayarları göstereceğim. Ve arkadaşlar tüm yapabileceğiniz sistemler için sizlere ayar göstereceğim arkadaşlar. Bu ayarlar tüm sistemler için uygun olacak. Bakın bilginiz olsun. Ve arkadaşlar siz e, bana sisteminizin özelliklerini yorumlar kısmına yazın. Ben sizin sisteminize göre özellikleri e, derleyeceğim, toplayacağım. Yani sisteminize göre en optimize şekilde nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. altmış F P S bir bilgisayar için altmış F P S ayarı, doksan F P S bir bilgisayar için doksan F P S ayarı veya herhangi bir sorununuz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size yanıt olarak cevap vereceğim. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar GameLoop'a geldik. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. App Market'e girdik. Ayarlar şu anda önümüzde. Arkadaşlar ilk öncelikle başlatı kapatıyoruz. Bu ayar arkadaşlar bilgisayarınızın yavaş açılmasına sebep olur. Gelişmiş filigran. Filigran arka planda oynar ve yine bilgisayarın yavaşlamasına neden olur. Bunu kapatın. Sabit pencere oranı. Pencereniz sabit olmasın arkadaşlar. Çünkü pencere sabit olunca hiçbir tarafa hareket ettiremiyorsunuz ya da küçültemiyorsunuz. Bunların üçünü kapattık. Motor ayarına geldik arkadaşlar. Motor ayarına geldikten sonra burada arkadaşlar siz DirectX ee, şey kullanıyorsanız DirectX'i alacaksınız arkadaşlar. Eğer ee, OpenGL, bakın şöyle söyleyeyim. İşlemciniz güçlü ise DirectX. Eğer ekran kartınız güçlü ise OpenGL. Eğer e, ikisi de güçlü veya ikisi de düşükse otomatiğe alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Burada ön belleği zaten etkinleştirmemiz gerekiyor. Çünkü ön belleği etkinleştirirsek önceden e, render ve optimizasyon yapmış oluruz. Genel render ön belleğini zorlayı açıyoruz. Çünkü arkadaşlar e, render atmazsa adamları göremeyiz ve dağlar e, bir çıkar bir iner, evleri renderlamaz, arabaları renderlamaz, çok sıkıntı yaratır. Ayrık grafikleri öncelikli olarak kullan. Bakın arkadaşlar bu seçenek için ben hemen şöyle size ekran açmak istiyorum arkadaşlar. Buradan yapacağınız şey, bakın bunu açın veya açmayın demiyorum. Bunu arkadaşlar bilgisayarınıza göre yapmanız gerekiyor. Hemen şöyle size ekran yakalamayı açtım arkadaşlar. Bir dakika. Tamamdır. Ekran yakalamayı açtım. Şimdi arkadaşlar bakın.
Şöyle bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Screen diyelim. Tamamdır. Ee, şöyle gösterelim. Şunu alt alalım. Tamam arkadaşlar, şu anda ekranımı görüyorsunuz. Bu ayarı yapmadan önce hemen şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bir dakika, burayı kapatıyoruz. Bu ayarı yapmadan önce arkadaşlar, ilk öncelikle hemen arkadaşlar şu arama yerine aygıt yöneticisi yazıyoruz arkadaşlar ve giriyoruz. Aygıt yöneticisine girdikten sonra bakın şurada görüntü bağdaştırıcıları var, görüyor musunuz? Görüntü bağdaştırıcıları. Buraya basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli ekran kartım var. GeForce G T X bin altı yüz elli. Demek ki benim ekran kartım varmış arkadaşlar. Ekran kartımın olduğunu öğrendiğime göre arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şey yapabilirim. Ee, şöyle bir dakika hemen bakayım, ekran görünüyor mu? Aynen öyle görünüyor. Tamam, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ee, şöyle şurayı kapatabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Heh, şurayı kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Tekrardan ayarları açtık. Ayarları açtıktan sonra arkadaşlar motor ayarlarına geldik. Ekran kartınız varsa bunu açıyorsunuz. Ekran kartınız yoksa bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. İşlemciyle oyunu çalıştırıyorsunuz. Render optimizasyonu dediği şey arkadaşlar, yani render vermesini istiyorsanız bunu açıyorsunuz. Ama render vermesini istemiyorsanız kapatıyorsunuz. Tabii ki de render vermesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü render vermezse eğer oyun çok kötü bir hale gelir. Ondan dolayı render vermesi bizim için en ee, iyi olacaktır. Yani en iyi şekilde olacaktır, öyle söyleyeyim. Dikey senkronizasyon. Bu arkadaşlar bakın burada da yazıyor zaten. Ekran yırtılmasını önlemek için kare hızı ve ekran yenileme hızı senkronize edilir. Yani e, birbirini tutmaya çalışır. Şimdi monitörünüz yüz kırk dört hertz ve üzeri ise, doksan F P S'in fazlasıysa yani bunu etkinleştirebilirsiniz. doksan F P S verir. Ama altmış hertz, yetmiş beş hertz, işte ne bileyim elli dokuz hertz monitörünüz varsa bunu etkinleştirmeyin. Ya da doksan F P S oynamak istiyorsanız bunu etkinleştirmeyin. altmış F P S'ler bunu etkinleştirsin. Çünkü altmış F P S'te daha sabit bir şekilde F P S verir arkadaşlar. Ondan sonra A D B hata ayıklaması, bu arkadaşlar etkin olmasın. Çünkü oyun bazen hata verip kendi kendini kapatabilir. O yüzden bu etkin olmayacak. Sistem yetkinlendirmesini açıyoruz çünkü sistem, e, yetkinlendirmesi P U B G Mobile'a yeni güncellemeyle gelen bir özellik ve açtığınız zaman kasmayı biraz da olsun azaltıyor.
Kenar yumuşatma kapalı. Bellek ayarı arkadaşlar. Bellek ayarı. Bakın bu da önemli. Hemen arkadaşlar tekrardan ben size tekrardan ekran açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranı açtım. Şimdi arkadaşlar buraya tekrardan şey yazıyoruz. Sistem bilgisi. Bakın. Tamam mı? Burada do A, hatta burayı yapmanıza gerek yok. Buraya sağ tıklayın. Buradan sistem var zaten. Sisteme basın arkadaşlar. Sistemi gördükten sonra burada sistem yazıyor ya. Bunu gördükten sonra arkadaşlar bakın burada ne yazıyor? Takılı RAM on altı gigabayt kullanılabilir on beş nokta altı. Yani bu ne demek? on altı gigabayt RAM varmış bende. Bunu bir aklımda tuttum. Demek ki ben o, e, sekiz gigabayt ve üzeri RAM'i kullanabilirim. Bunda hiçbir sorun yok. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar buraya tekrardan aygıt yöneticisi, ya bak şuraya aygıt yöneticisi yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve bu sekme açılıyor. Buradan arkadaşlar tekrardan, e, şöyle ben yanlış bir ekran vermeyeyim de. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan şöyle işlemcilere basıyorsunuz. İşlemcilere bastıktan sonra burada kaç çekirdek var? on iki çekirdek benim işlemcim olduğu için arkadaşlar ben demek ki sekiz çekirdek ve üzerini verebilirim. Yani hiçbir sorun olmaz. Sisteme de dört gigabayt kalır. O yüzden arkadaşlar bellek ayarını en üst seviyede, işlemci ayarını en üst seviyede seçtik. Eğer sizin dört çekirdek işlemciniz varsa iki, iki çekirdek veya altı ise arkadaşlar otomatik. Bellek ayarında sekiz gigabayt RAM'iniz varsa dört, eğer dört gigabayt varsa iki, iki gigabayt varsa da otomatik seçin arkadaşlar. Çözünürlük ayarı bilgisayarınızın çözünürlüğüne göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben tablet modu oynadığım için bin iki yüz seksene bin yirmi dört yaptım. Ekran D P I iki yüz kırk D P I, oynatma cihazı, hoparlör, e, kayıt cihazı da mikrofon, bunu kendiniz seçiyorsunuz. Ortak model R O G iki doksan, doksan kare hızını destekler, yani doksan F P S. Bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra buraya oyun ayarlarına geldiniz. Ultra iki K'yı seçiyorsunuz. Akıcıyı seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar burada doksan F P S seçiyorsunuz. Bu yüksek bilgisayarlar için. Benim gibi yüksek bilgisayar kullananlar için. Eğer orta düzey bilgisayar varsa H D bin seksen p, akıcı ve altmış F P S, dediğim gibi onu siz ekran kare hızından ayarlıyorsunuz. altmış F P S, e, eğer yüksekse doksan F P S. Eğer bilgisayarınız çok kötüyse, eski bir modelse S D yedi yüz yirmi akıcı altmış F P S kullanıyorsunuz. Eğer kare hızınız sürekli dengesizse varsayılanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben tekrar kendi ayarlarımı seçiyorum. Account, buna hiç gerek yok. Buna hiç girişmeyin arkadaşlar.
Ondan sonra buraya geldikten sonra arkadaşlar şöyle hemen ben size oyun penceresini açıyorum. Bakın oyun penceresinde arkadaşlar şurada ee, üstte bakın hızlandırmak için tıklayın diye bir seçenek var. Hızlandırmak için tıklayın. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen size göstereyim. Ee, ekran yakalamadan tekrardan Windows Capture Screen. Tamam. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bellek temizleme oturum açma hatasına neden olabilir. Lütfen temizlemeden önce oyun girişini tamamlandığından emin olun demiş. Bir dahaki sefere hatırlatma diyoruz. Devam ediyoruz. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bellek temizlendi. bir gigabayt iki yüz megabayta, yani bir nokta iki gigabayt bir bellek temizlendi. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya e, çalıştır diyoruz. Temp yazıyoruz. Bu klasöre izniniz yok. Biz bunların hepsini seçip siliyoruz arkadaşlar. Sonra tekrardan çalıştır yazıyoruz ve yüzde işaretleriyle temp yazıp tekrardan bunları siliyoruz. Bunlar çerez dosya, bilgisayarınıza hiçbir şekilde bir zarar vermez. Hiçbir şekilde bir hata, hiçbir şekilde bir e, sorun çıkartmaz bunlar. Çünkü e, çerez dosyalar sonra da tekrar gelecektir. Bunları hemen tekrardan siliyoruz bakın. Bunları sil abi. Hepsini siliyoruz bakın. Gördünüz mü? Hepsini bunların sil seçeneğinden siliyoruz. Ondan sonra çalıştır diyoruz. Tekrardan prefetch ch yazıyoruz. Yine izniniz yok diyor. Yine sil-, siliyoruz arkadaşlar. Bunlar yönetici izni gereken bir e, programlar. Çünkü bunlar arkada birikiyor arkadaşlar. Ondan sonra bunları temizledikten sonra geri dönüşüm kutusunu şöyle hızlı bir şekilde boşaltıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk öğe de buradan temizlenmiş oldu. Ee, bu videoda arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi sisteminizin özelliklerini eğer bana yazarsanız arkadaşlar ben sizin sisteminize göre ayar söyleyeceğim. Sisteminize göre ayarları yaptıktan sonra oyunu hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde, eskisinden iyi bir şekilde oynayacaksınız canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, videoya bir like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Cansınız, seviliyorsunuz. Bay bay diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Cansınız.